Hatay'da işçi servisiyle traktörün çarpıştığı kazada yaralanan on yedi yaşındaki genç kız hastanede yedi gündür süren yaşam mücadelesini kaybetti. Kaza on dokuz Ekim akşamı Reyhanlı Antakya yolu Beş Aslan Mahallesi mevkinde meydana geldi.
Arandı arandı.
Sebze halinde paketleme servisinde çalışan işçileri taşıyan E Ş yönetimindeki otuz bir C sekiz bin iki plakalı servis minibüsü aynı istikamete giden R K yönetimindeki otuz bir N N dört yüz kırk sekiz plakalı traktörün römorkuna arkadan çarptı.
Reyhanlı Antakya yolu bu şeyi geçtikten sonra, Horlak'a geçtikten sonra.
Kazada minibüste bulunan on beş kişi yaralandı. Yaralılardan yoğun bakımda tedavisi süren on yedi yaşındaki Fatma Şanverdi yedi gündür süren yaşam mücadelesini kaybetti. Şanverdi'nin cenazesi kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
He, yok, sıkıntı yok. Engin inerken kafana dikkat et, keser ha.